Allah dedim ettiğini çek ya Rabbim dedim. Toprağa gözüne dökeyim senin dedim. Kız yok yok. Vallahi billahi üzülmedim o. Kız Allah'ın yok mu üzülmedim esnaf diyor mu? Kız sen benim He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. Bir tane kaluk bul. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. Yok kız. Bir tane kaluk bulmuş. Kaluk kaluk. He. Kaluk. Allah dedim ettiğini çek ya Rabbim dedim. Toprağa gözüne dökeyim senin dedim. Kız yok yok. Bir tane kaluk bulmuş. Kaluk kaluk. He. Kaluk. Allah dedim ettiğini çek ya Rabbim dedim. Toprağa gözüne dökeyim senin dedim. Kız yok yok. Vallahi billahi üzül. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. Allah dedim ettiğini çek ya Rabbim dedim. Toprağa gözüne dökeyim senin dedim. Kız yok yok. Vallahi billahi üzülmedim o. Kız Allah'ın yok mu üzülmedim esnaf diyor mu? Kız sen benim He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız.
He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız. He kanka ayrıldık. Yok eri ne üzüleceğim. Sana bir iş diyeyim mi? Ecuk kaldı biliyor musun? Ecuk kaldı badallardan aşağı yuvarlayacaktım onu. Ecuk kaldıydı. Yok kız.